Tüm üretilen araçların on iki tanesi elektrikli olduğuna göre yüz yirmi tane araçtan on iki tanesi çıkartılırsa yüz sekiz tane araç ya benzinlidir ya da dizeldir. Ticari dizel araç sayısına X dersek, çünkü soruda bize ticari dizel araç sayısı soruluyor. Bu durumda X ticari dizel sayısıdır. on beş binek dizel sayısıdır. O halde X artı on beş tüm dizel araçların sayısını göstermektedir. Toplam dizel araç sayısı X artı on beş ise X artı on beş bölü iki de toplam benzinli araç sayısıdır. Çünkü soruda dizel araç sayısının benzinli araç sayısının iki katı olduğu söyleniyor. Dizel araç sayısı benzinli araç sayısının iki katı olduğuna göre bu x artı on beş ise bu onun yarısıdır. İkisinin toplamının yüz sekize eşit olması gerekiyor. Çünkü elektrikli araçları çıkarttığımız zaman geri kalanlar dizel veya benzinliydi. Bu durumda ikisinin toplamı x artı on beş ile x artı on beş bölü ikinin toplamı yüz sekize eşit olmalıdır. Payda eşitleyelim. yüz sekiz eşittir. Payda eşitlediğimiz zaman iki x, iki ile x'i çarptık. iki ile on beş çarparsak otuz artı x artı on beş. Aynı payda da yazarsak iki olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsak yüz sekiz ile ikiyi çarptığımız zaman iki yüz on altı eşittir. iki x ile x'in toplamı üç x, otuz ile on beşin toplamı kırk beş olacaktır. Burada bir sadeleştirme gerçekleştirebiliriz. iki yüz on altı üçe bölünebilir, üç x ve kırk beş de üçe bölünebilir. Bu durumda üç ile sadeleştirirsek bu değerleri üçe bölersek yetmiş iki, üçe bölersek x, üçe bölersek on beş olacaktır. on beşi eşitliğin sağ tarafına aktarırsak yetmiş iki eksi on beş olacaktır. Bu da elli yediye eşittir. O halde x değeri elli yedi olarak bulunur. Biz x'i ticari dizel araç sayısı olarak göstermiştik. İstenen de bu olduğuna göre doğru cevap D seçeneğidir.